Gerçekten başımızın derdi olan insi ve cinni şeytanların şerlerinden, nefse emmaremizin şerrinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Zel Celali vel İkram. Razı olabileceğin ameller yapmaya muvaffak eyle. Gadab ve kahrını celbü cezbedebilecek kötü, günah, seyyi olan amellerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Şu anda dünyanın dört bir tarafında Hakka hizmet eden kardeşlerimizin kuvve-i maneviyelerini çok sağlam eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, mahpus kardeşlerimize, gaybubette olan kardeşlerimize en kısa zamanda hür ortamlarda gerçekten beraatını alanlardan eyle ya Rabbi. Borçlu kardeşlerimizin borçlarını edaya, hasta kardeşlerimizin de acil şifaya ihtiyacı var. Kereminle bahşeyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri meccani olarak yarattın. Meccani olarak da rızkımızı veriyorsun. Meccani olarak da bizleri ve vefat eden bütün kardeşlerimizi affeyle ya Rabbi.
Amin.
Mağfiret eyle ya Rabbi. Merhametine mazhar eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.